Yeryüzünde insanın ilk ortaya çıktığı kıta Mu kıtasıdır. Günümüzdeki Polinezya, Mikronezya ve Melanezya adaları muhtemelen bu antik kıtadan kalmadır. Bu kıtada 70 bin yıl önce tek tanrılı bir din vardı. Atlantis'teki inanç sistemi de Mu'nun tek tanrılı dininden başka bir şey değildi. Ra kelimesi güneşi temsil eden bir ifadeydi. Daire şeklindeki güneş sembolü o diye hitap ettikleri ve isim veya sıfat kullanmak istemedikleri tek tanrıyı simgeliyordu. Mu imparatoru, Mu'nun güneşi anlamına gelen Ramu adıyla ifade ediliyordu. Ra terimi daha sonra diğer kıtalara ve Atlantis aracılığıyla Mısır'a taşındı. Antik Mısır'da güneş tanrısı Ra olarak adlandırılmıştır. Kutsal merkezi, güneş şehri anlamına gelen Heliopolis'tir.